Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir konuyla sizlerleyiz. Barbunların arkadaşlar hemen ağzının altında 2 adet dokunaç bulunur. Bunlar halk dilinde bıyık denir. Peki bunların esas ismi mental barbellerdir arkadaşlar. Barbun denizin dibinde yaşar. Genellikle çamurlu ve kumlu zeminlerde küçük deniz canlılarıyla besleniyor. Bunların arasında küçük kurtçuklar, küçük yengeç yavruları, küçük karides yavruları ve diğer küçük deniz canlıları yer alır. Barbun bu bıyıklarını sensör gibi kullanır arkadaşlar. Bıyıklarında dokunma ve koku alma hücreleri bulunur. Barbun çamuru böyle arkadaşlar, şöyle durur barbun, zemini kazarken ağzıyla eşeler ve hareket ettirir. Bu hareketle burada gizlenen küçük canlılar ortaya çıkar. Çıkmasa bile bu bıyıklarıyla o canlıların o kumun altında olduğunu fark eder ve kazmaya devam eder. O canlı ne zaman kumun içinden çıktığında bu ağzıyla onu hemen içeriye çeker ve yer arkadaşlar. Görüş mesafesinin az olduğu yerlerde bu dokunaçlar sayesinde taşları ve önündeki engelleri dokunarak hisseder. Sağa sola dönecekse döner, ileriye gidecekse gider arkadaşlar. Bu bıyıklar dokunma, tat alma ve kimyasal reseptörler içerir. Kumun içindeki canlıların titreşimlerini bile hissedebilecek hassasiyettedir arkadaşlar. Bu bıyıklar barbunlar için çok önemli bir role sahiptir. Görüyorsunuz ne kadar da uzun. Bunlar kalın ve ne kadar uzunsa barbun da o kadar iri olur arkadaşlar. Evet, böyle güzel içerikler için bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.